Lan hepinizin velilerine sesleniyorum. Beni izleyen veliler varsa bakın oğlunuzun, kızınızın, çocuğunuzun, evladınızın arkasında durun. Onları destekleyin. Onlara köstek olmayın. Onlara bir olmaz senden şu olmaz, bu olmaz demeyin. Onları sizden uzaklaştırmayın. Kötü yollara sevk etmeyin. Onların arkasında durmanız gerekirken onların neden karşısında oluyorsunuz abi? Düşük aldığı için seviniyor mu çocuk? Yani sen sanıyor musun ki onlar düşük aldığı için seviniyor? A bu çocuk. Niye üstüne gidiyorsun ya? Zaten morali bozuk. Ya böyle bir şey var mı ya? Ya arkadaşlar bunu yap abi bunları yapmayın ya. Bunu bunu yapmayın abi. Vallahi yemin ederim çok kızıyorum ya. Siz ay, Cumhurbaşkanı mı oldunuz ya? Siz doktor mu savcı mı oldunuz? Hepiniz çok mühim mertebedesiniz de. Kendi yapamadıklarınızı, başaramadıklarınızı oğlunuzdan, çocuğunuzdan, kızınızdan çıkartmayın. Onların arkasında durun. Sonra çocuklar sokaklara düşüyor. Kötü kötü huylar ediniyorlar ya. Sizden çünkü umut... Sizden onu göremedikleri için bu sosyal medyada zorbalık bile yapıyorlar. Sizin yüzünüzden. Ya abi. Velisin ya sen annesin babasın ya. Arkasında durun ya. yani bana da dediler. Bu bir mertebede değilim ama kendimi etmeyi başardım. Saygılı sevgili bir insan oldum. Gelirimi kendim kazanıyorum. Bir şeyler için çabalıyorum. Bunu da senin insan kazandım.